Alo Şeyda.
Hayırdır Cihan? Casusun zayıftır. Telefonu kaptırdı. Artık onu nasıl cezalandıracağım sonra karar vereceğim. Biletini keser sizin o tarafa doğru mu yollarım? Tahtalı köye mi gönderirim? Kısmet.
Bak o çocuğun kılına zarar gelsin.
Ya kızın elimde. Sen hala Şeyda'ya dokunursan diyorsun. Ricacı olacaksan kızın için ol.
Bana bak bana. Benim kızım senin elinde falan değil. Ben duyuyor musun? Kendi istediği için orada. Baba gel beni al dese bu gece alırım. Sen dert etme kendine.
Ben senin için dertlenmem Şadoğlu. Ama bir daha kızını alet edip karşıma çıkarırsan sana dert olurum bilesin. Yok eğer maksadın esahtan kızınla görüşmekse Şeyda'yı değil beni arayacaksın. Keyfim yerindeyse görüşürüz.
Sen bana... Ba Alo. Allah kahretsin be! Kimlerle uğraşıyoruz ya?
Lan ne oldu? Ne bu hal?
Yok bir şey.
E var bir şey işte. Ne oldu? Kim sinirlendirdi seni böyle?
Ya Füsun ha Füsun. Başımıza musallat ettiler. Öldüreceğim en sonunda.
Miran. Hadi değiştir artık üstünü, yat sen de.
Allah'ım, ben onun yokluğuyla sınama.
Umut'um, benim canım oğlum. Sayılı günlerin çabucak geçmesini, bir an evvel dünyaya gelmesini dualarla beklediğim. Kim dedi ki kavuşmamız aynı zamanda ayrılığımız olacak? Kime benzeyeceksin? Ellerin, yüzün, burnun, babanın.
Yoksa bana mı? Ah benim güzel oğlum. Bir kez olsun mis kokunu içime çekebilecek miyim? Sana sütümü verebilecek miyim? Bilmiyorum. Ama sen bil. Bil ki anneler ölmez. Her kahkahanda ben de gülümseyeceğim. Her canın yandığında göğsüme bastıracağım seni.
Miran?
Efendim?
Ya Miran. Annemler anlamasın diye beni böyle döndürdün ama aklım sizde kaldı. Ha, iyi misin?
Nasıl olayım? Reyhan bu haldeyken.
Miran?
Bak Azra. Ben öyle kolay bir hayat geçirmedim.
Ama benim bu gece öğrendiklerim.
Ba- başka ne öğrendin?
Füsun, annen.
Rey, Reyyan onu da mı anlattı?
Sen de mi biliyordun?
Ya ilk ben şüphelendim zaten. Hocama da ben gösterdim sonuçlarını. Ya yanılmamışım. O zamanki zehirlenme ve düşük maalesef bugünkü sorunları yaşatmış. Ya Miran ben çok üzgünüm. Yani öz annemin yaptığı bir şey yüzünden Reyyan'ın bunları yaşıyor olması... Ya gerçekten düşündükçe bile...
Ne diyorsun sen ya?
Bi- bilmiyordun.
Kapatıyorum ben.
Sakin ol, bir delilik ya...
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.